Size merhaba arkadaşlar. Bugün mega kitaplığımızı açıyoruz. Ağustos'ta dedim ama ben Ağustos'ta değil Aralık'ta başladım. Bunları da bekledim. Sizin için biraz kalabalık olsun isterim. Çok konuşmadan hemen başlayalım çünkü videolarım izlenmiyor. Buradan hemen bir tane yaptık say sayılır. Bakar mısınız ya? Şimdi çıkartmak çok zor şu anda. Hemen soyuluyor. Çıkartmak çok zor. Şu mega şeyi elimle itiriyorum. Çok zor. Niye diğer elimi kullanmıyorum mu? Çünkü bir elimde kamera var. Ay. Ah. Elim. Daha bir kat, iki kat var neredeyse. Ah, çok zor. İşte de buraya yapıştı. Arkadaşlar bir dakika. Ay arkadaşlar saçıma yapıştı, bakar mısınız? Neyse ben çıkartayım hemen. Hop çıktı. Sanırım biraz büyük bir bant. Bunu böyle parçalayıp büzüştürüp şuraya atalım. Hı? Şimdi şu mega ev şeyimize bakalım. İşte bu kadar büyük. Üstte de daha açacaklarımız var. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. Bundan sonraki videomda size bunların hepsinin bir sayfasını okuyacağım. Toplam sekiz sayfa okuyacağım. Sizin için. Aslında normalde okurum da. Ama hızlı okuyacağım. Dur, girişimizi yapmadık arkadaşlar. Ben neyim? Bir canavarım. Şu anda Almila geldi. Gel, gel Almila.
<laughs> Merhaba. Ben daha yeni uyandım.
Nereden uyandın ya?
Ben sabah uyandım ya.
Sabah değil ki akşam.
<laughs> Ben uyumuştum, uyandım.
Çok gece oldu ama gerçekten şaka yaptım. Kameranın ayarını geç değiştirdim. Şu an kamera gözümü alıyor.
Hayır, yeter.
Tamam gece de ışıklar açık.
Aa.
Hemen sıradakine geçiyoruz arkadaşlar. Bunu açtık. Şimdi sıradaki gelsin. Şimdi açtım.
Evet.
Ya susar mısın Almina bir ya?
Alme şimdi dur. Almin açsın. Alme çok istiyordu. Abla ben açacağım diye. Hadi aç.
Çıkartıyorum öncekini.
Durun arkadaşlar ya. Oyun bazanlık oldu. Almina bir sürü seçti. Oysa ki ben de seçecektim. Bir dakika. Aç dediğimde aç, tamam mı? Hemen hazırlanıyoruz. Öp. <laughs> Nasıl arkadaşlar? Ne yaptı Almina?
Ay ben yapmadım.
<laughs> Kim, kim yaptı? O zaman kim yaptı Almina?
Ben yapmadım.
Kim yaptı?
Çıktım.
Tamam da sen mi yaptın?
Ay.
Ben yaptım arkadaşlar ama ne yaptım? Böyle şöyle elimi ağzıma koydum. Böyle yaptım. Bakın şimdi.
Birincisini seçin. Birinci, birinci defterimizi seçtim.
Şu.
Bulmaca.
Arkadaşlar bunlar T R T Çocuk dergileri.
Bakın bulmaca var içinde.
T R T Çocuk on iki yaşında Ağustos ve on iki yaşındayken ki var. Sıradakilerine geçiyoruz.
Evet, ben seçeyim.
Hemen bunları kaldırıyorum. Bir dakika. Bip bip bip. Arkadaşlar şu anda kaldırdık gördüğünüz gibi. Hemen başka bir diğerlerini alıyoruz. İşte geldi arkadaşlar. Bir tane bundan. Bir tane buradan.
Aa, sekizle.
Birden bir tane bundan.
Uyan yeter.
Bir tane bundan. Bir adet bundan. Bir adet padişah. Bunu ben nasıl diye Osmanlı Sultanları albümü.
Albüm bebekli.
Mus- Mustafa Armağan yazmışlar.
Ee, bebekli de var mı?
Evet.
Bakın bize bir şey.
Alma baba. Evet, çok güzelmiş.
Kemal. Baba.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar çok uzatmayacağım. Siz benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Kısaca soracağım. Ben annemden gizli yapıyorum arkadaşlar. Yani niye yapıyorsunuz böyle bir şey? Annemden gizli yapıyorum. Her zaman yapamıyorum. Videolarım uzun olduğum için izliyorsunuz. Hep bütün videolarımda iki abone. Bir, dört ay önce olan video sadece bir, dört kere falan izlenmiş. dört ay önce olan video kısa olanı, Alma esprisi olanı sadece dokuz kere izlenmiş. Toplam çok az izlenmiş. dokuz, dokuz, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Toplam bütün videolarımın sayısı otuz üç kere falan izlenmiş. Almina da iyi, iyice çıkart, çıkarttı. Bir gözün zaten çıkmıştı. İki gözde çıkmazsa olmaz yani bir şey. Almina şimdi güzel bir şaka yapalım bakalım.
Baba. Ben buldum.
Hı? Şuradan. Şimdi Almine küçük bir şaka yapalım.
Bunu böyle yapıştır.
Hmm.